Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muz sileceğinin lastiğinin nasıl değiştirileceğini göreceğiz. Bazı sileceklerde şurada iki tane çentik var. Şöyle zoom yaparsak bu çentikleri kalem ucuyla bastırıp rahat bir şekilde çıkartacağız. Ama bazılarında bu çentikler yok. Şuradan kastırarak çıkartanlar da var. Evet, fazla zarar vermeden bir elimizle de şu parçayı iteceğiz ileriye doğru. Şimdi biraz buna, biraz diğerine bastırdığımızda biraz daha bastırmamız gerekiyor. Evet, rahatlıkla çıkarttık. Fazla dağıtmadan buradaki demir parçalarını tutacağız. Sadece içinden lastiğimizi çıkaracağız. Lastiğimizi çıkartırken dikkat edelim. En son kanala takılacak buradaki çelik parçalar. O yüzden fazla dağıtmadan şu şekilde lastiğimizi çıkarttık, kenara koyduk ve yeni lastiğimizi, şurayı fazla dağılmaya başlayacak. Şöyle tutarak şu araya son kanal gelecek şekilde ileriye doğru itelim. İnternette bazı videolarda buralara kadar, şuradaki parçalara kadar söken arkadaşlar var ama bunu da sökmeye gerek yok. Rahatlıkla çıktı. Şimdi tekrar parçamızı eski yerine kanallarına oturacak şekilde, bazen şurası takılabiliyor, oturtup ileriye doğru oturttuğumuzda klik diye ses geldi ve muz sileceğimizin parçalanmış lastiğini bu şekilde değiştirdik. İzlediğiniz için teşekkürler.